Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mega kutuyu açacağız. Şimdi ben bundan önce daha bir tane daha kayıt aldım. Ama odama biri girdi. O yüzden o kayıtta onu şey yapamadım. Çünkü sesi gelmiştir yani. Babam girdi. Şimdi buradaki etkinliği aldım tabi. Bu ücretsiz mega. Bak. Ücretsiz mega gözüküyor yani. Ben bunu durduracağım. Buraya taktik yapacağım. Allah'ım bak ne olur çıksın. Bugünü o kadar bekledim ki. Ya aşırı bekledim. Allah'ıma şu anda dua ediyorum. Hadi. Lan dedik. Angel denedik. Sonra buradan Emre bas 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 bastım, çıktım, buna bastım, bunu yaptım, buna bastım, bunu yaptım, buna bastım, buna bastım, buna bastım. 1 2 3 5. Taktik yapınca bir şey çıkmıyor artık ya. Gerçekten taktik yapınca bir şey çıkmıyor. Ama videomu, bu kısa videoyu izlediğiniz için size çok ama çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.